Hipoglisemi kandaki glikoz seviyesinin düşmesidir. Bunun sonucunda hastada merkezi sinir sisteminde bozulma meydana gelir. Hipoglisemiyi hafif, orta, ağır olarak sınıflandırabiliriz. Belirti olarak da e, açlık, e, susuzluk, e, dudaklarda karıncalanma, e, orta sınıf hipoglisemide ise artık hastanın genel durumu daha da kötüleşmiştir. E, solukluk, terleme, taşikardi, sinirlilik gibi durumlar ortaya çıkmaktadır. Ağır hipoglisemide ise hastanın artık bilinç düzeyinde değişiklikler, konvülsiyonlar görülebilir. Bizim sahada en çok e, uygun müdahaleyle geri dönüş alabildiğimiz vakalardandır. Kardiyak arrest olma sebebi de hastanın hipoglisemi olabilir. Bu yüzden kardiyak arrest vakalarında mutlaka şeker ölçümü yapmalıyız. Tedavi olarak ise hastanın kan glikoz seviyesi altmış miligramın altındaysa e, hastaya yüzde yirmi dekstroz varsa elimizde yirmi beş gram, e, yaklaşık yüz yirmi beş milim yüzde yirmi dekstroz yüklememiz lazım. Eğer ki elimizde yüzde yirmi dekstroz yoksa yüzde onluk dekstran ise iki yüz elli milim vermeliyiz. E, bilinç açık hastalarda ise hastaya ağızdan besleyebiliriz, şekerli gıdalar verebiliriz. Ancak hava yolu güvenliğini unutmamalıyız.